Oto cam filmi nasıl çekilir? Bu konuda birkaç video izledim. Doğru düzgün bir bilgi bulamadım. Bu yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Burada gerekli malzemeler: sabunlu su, bu sıyırıcı, maket bıçağı, makas. Bu oto cam filmi zaten biliyorsunuz. Bir de koli bandı. Koli bandı da şu işe yarıyor. Bu filmin bir jelatinli yüzeyi var. Şu yüzey, koruyucu yüzeyi. Şu yüzeyde bu normal film ama bu filmin jelatini kaldırdığımız yönünde yapışkan tarafı var. Bu yapışkan tarafı cama uygulanacak taraf. Cama uygulanacak taraf en son kaldırılıyor. Önce şu şekilde göstereyim. Camı tamamen temizliyoruz. Arka ve ön yüz olarak iki tarafı da temizliyoruz. Ben tabi temizliğini yapmıştım. Sadece bu şeyi göstermek için yapıyorum. Şimdi ölçüye göre kestiğimiz şu filmi jelatinli yüzeyi üst tarafta kalacak şekilde buraya yapıştırıyoruz. Yani yapıştırıyoruz derken sıvı sabun, sabunlu su tutuyor bunu. Burada şekil vermek için daha kolay hareket etmek adına şu şekilde oturtturuyoruz. Burada sıyırıcıyla göreve devam ediyoruz. Şu şekilde hava boşlukları çok önemli değil. Zaten bu ölçü alma aşaması. Bu şekilde camın yüzeyine uyguladıktan sonra, benim camım düz olduğu için bir bombe falan olmadığından dolayı sıcak havaya gerek duymadım. Bu şekilde yapıştırıyorum dümdüz. Bu hava boşluklarını da aldıktan sonra maket bıçağıyla fitilin biraz üzerinden şu şekilde, yani camın ölçüsüne göre keserek filmimizi alıyoruz. Filmi aldıktan sonra şu şekilde kestiğimizi düşünerek söylüyorum. Bu şekilde aldıktan sonra bunun Arka ve ön yüzüne koli bandını yapıştırıyoruz. Şu jelatini kaldırmak zor. Burada koli bandının yardımına ihtiyacımız var. Şu şekilde yapıştırıp çektiğimizde jelatinli kısım ayrılıyor. Elektriklenme olup katlanmaya dikkat edelim. İki kişi olursak daha rahat olur bu iş. Çünkü film elektriklenme yapıyor ve birbirine yapışıyor. Öyle söyleyeyim. Benim arabam camları küçük olduğu için ben tek başıma yapabileceğime inanıyorum. Bu yüzden yapacağım bunu. Uygulamanın sonunda da videoyu ekleyeceğim. Arka filmlerimiz hazır. Ön tarafı yapıyoruz şu an. Şu kesimleri devam ediyor. Yani tek başıma olduğum için videosu çekmesi zor oluyor. Zaten gösterdiğim gibi bu jelatinin arka kısmına dikkat edeceğiz. Yapmamız gereken bu. Yani jelatinin beyaz tarafı dışa gelecek. O şekilde yapıştırıyoruz. Yani yapıştırıyoruz derken geçici yapıştırıyoruz suyla. Kesim tamamlandıktan sonra içeri alıyoruz. Film çekme işlemi devam ediyor. Arkadaşlar, bu iş bayağı detay isteyen bir iş. Ben bunu deneme amaçlı yaptım ama siz siz olun. Ekmeği ekmekçiye verin. 5 lira fazla verin. Böyle köşesi bucağı kırık kıypık kalmasın. Ben bunu deneyip bu videoyu çekmek için kendim yaptım. Ama siz siz olun. Hiç uğraşmayın. Verin bir aksesuarcıya para. Yapsın çıksın. Değmez yani. Arkasından önünden eksilen kopan bir sürü uğraştırıyor. Şu son cam kaldı. Onu da bitirdiğimde fotoğrafları yükleyeceğim.